Hasta biriyim ben. Huysuz, aksi adamın tekiyim. Çirkinim. Sanırım karaciğerim hasta. Tıp bilimine, doktorlara saygım sonsuz olmasına karşın tedavi olmuyorum. Şimdiye dek de hiç tedavi olmadım. Evet efendiler, huysuzluğumdan inadına tedavi olmuyorum. Uzun zamandır, yirmi yıldır böyle yaşıyorum. Şu anda kırk yaşındayım. Aklı başında olan adam en çok neden söz eder, neden zevk duyar biliyor musunuz? Kendinden. Ben de aklı başında biri olarak sizlere kendimi anlatacağım. Yaşadığım şehri uzun uzun anlatmayacağım. Ama yaşadığım yeri anlatacağım size. Yerin altında bir yer, havasız, basık, kötü kokulu ve en önemlisi beni sinir hastası eden çalışanım. Onu düşünmek bile sinirlendiriyor beni. O yüzden adını yazıp ne sinirlerimi oynatacağım, ne benliğinizi karıştıracağım, ne de onu onurlandıracağım. Diyeceksiniz çalışanınız neden kovmuyorsunuz onu? Yılların getirdiği bir şey diyelim. Yıllardır eşinden dayak yiyen bir kadın, eşi öldüğünde neden ağıt yakar? Ölsün diye her gece dua eden kadın, eşi öldüğünde neden karalar bağlar? İster alışkanlıklarınız deyin, isterseniz nefretini artık kimseye kusamayacak deyin. İsterseniz ise düzeninin bozulmasından nefret ettiğini deyin. Ne derseniz deyin. Ne diyordum? Tabii ya, kendimden bahsediyordum. Bazıları ego der, bazıları kibir. Ama kendimi birçok insandan üstün tutuyorum. Hadi ama hepimiz de egoist veyahut da kibirli değil miyiz? Hiç mi demediniz bu çocuk buralarda nasıl duruyor, bu mevkilere nasıl geldi? Veyahut da hiç mi demediniz bu çocuğun bu kadar parası olmasa bu güzelim kız ona bakar mı diye? Bunlar kabul edilebilir şeyler gibi gözüküyor ama benim durumum birazcık daha farklı. Çocukluğumdan beri gelen bir şey. Nasıl olmasın ki? Örneğin okul arkadaşlarımın birçoğu gibi subay olmayı isteyen bir çocuk vardı. İlk başlarda arkadaştık, sevimli, güleç bir çocuktu. Bir ara çocuğu kalabalığa konuşurken dinledim. İnanabiliyor musunuz? Subay olmayı ilk gece hakkı için istiyormuş. İleride belki böyle bir hak verilir diye subay olmayı istiyor. Bilmeyenler için bu iğrenç kavramı anlatmayacağım. Bazı filmlerde bile geçiyor. Açın izleyin cesur yürü. Böyle insanlar arasında tabii ki kendimi üstün gördüm. Arkadaşlarımla konuşmayacak kadar mesafe koydum. Bu mesafe sonucunda derslerime odaklandım. Okul birinciliği de gelince zaten arkadaşım tamamen kalmadı. Başarı yalnızlaştırır. Ben zaten yalnız kalmak istiyorum. Birçoğu ya subay oldu ya da siyasetçinin yaveri oldu. Hocalarım bana subaylığı önerdiler. Anlattığım çocuklar gibi nice komutanlar vardır. Onlardan emir alacağıma aç gezerim daha iyi diyerek düşündüm. Ve kibarca reddettim. Aç da sayılmayacağım, tok da sayılmayacağım memurluk işine girdim. Girdim girmesine ama burası daha fenaymış. İki güzel söz için, belki bir terfi için insanlar neler yapıyor. Üç kuruş para için ne rüşvetler, ne işler kapatılıyor. Her şeye, herkese inat, bildiğim yoldan güçlü kişiliğimle, umursamaz yapımla Üstten bakarak dosdoğru gidiyorum. Sanırım bu yüzden yirmi yıl boyunca aynı masadan ayrılmadım. Ben bile olsanız sosyalleşmek istiyorsunuz. Her ne kadar Apollon olsa bile farklı ortam, farklı kişilerle iletişime geçmek istiyorum. Diyeceksiniz memursun zaten. Günde elli kişi gelip gidiyor. Onlar işim benim. Oradaki tek eğlencem insanlara zorluk çıkarmak. Özellikle subaylar için. O havalı kılıçları şıngırdatmaları hep beni sinir etmiştir. Bir gün iş çıkışı evime doğru giderken karşıdan boylu poslu bir subay bana bir omuz attı. Ve peşine ekledi. <laughs> Neredeyse o bana vurduğu için ben özür dileyecektim. Bu durumu epeyce düşündüm. Çok utandırıcı bir durumdu. Buna misilleme yapmam gerekiyordu. Ama direkt yapamazdım. Öncelikle amirime gittim. Avans aldım. Kendime hiçbir zaman almayacağım, alamayacağım elbiseler aldım. Elbiseleri aldıktan sonra hazırdım. Her iş çıkışı onu görme umuduyla dik, güçlü ve mağrur yürüyordum. Birkaç gün böyle gitti. Ve beklenen gün geldi. Ne yapacaktım bilemiyordum. Karşıdan hızlı hızlı geliyordu. Dik durmalıydım. Güçlü durmalıydım. Veyahut da geri mi çekilmeliydim? Bunları düşünürken vücudum istemsiz olarak güçlü durdu. Sanırım vücudum benden daha cesur. Ve birbirimize omuz attık. O da sendeledi, ben de. Ama bu sefer o aşağılayıcı çık çık sesi yoktu. Ben kendime olan saygımı tesadüfen de olsa yeniden kazandım. Belki de kendimi kandırdım. Dediğim gibi pislik, huysuz ve artı yalancı biriyim. Eh, ne diyorduk? Sosyalleşme diyorduk. Sosyalleşme dememe bakmayın. İş yemeği, yani bilirsiniz parti işleri, işte sosyalist hareketler nasıl gidiyor falan. O tarz şeyler. Yine böyle bir ortamda subaylar arasında konuşulurken dinledim. Hani anlattığım ilk gece aşığı arkadaşımız vardı ya. Onu sınır karakoluna gönderiyorlarmış. O gitmeden önce diğer subay arkadaşları ona sürpriz yapıp veda yemeği hazırlayacaklarmış. Öncelikle onlara kendimi hatırlattım. Ve bu yemeğe benim de katılmam gerektiğini söyledim onlara. Mırın kırın ettiler ama bir şekilde ikna ettim. Sonuçta onların beyni neydi ki? Neden gitmek istediğimi inanın bilmiyorum tam olarak. Ama daha demin söylediğim gibi onlardan üstün olduğumu tekrar kanıtlamak istedim galiba. Bana söyledikleri saatte dedikleri restoranttaydım. Işıklar bile açılmamıştı. Garsona sorduğumda randevunun bir saat sonra olduğunu söyledi bana. Bir saatin ardından geldiler. Ve hiçbir şey olmamış gibi neden bu kadar geç kaldıklarını sordum. İnanabiliyor musunuz? Bana bildirmeden bir saat beni bekletmişler. Randevuyu bir saat ileriye atmışlar ve bana söylememişler. Sakinliğimi korumalıyım. Özürlerini dilediler. Devam ettik sohbete. Hadsizin biri ne iş yaptığımı sordu. Dürüst bir memur olduğumu söyledim. Peşine diğeri ne kadar maaş aldığımı sordu. Sanki sorguya çekiliyordum. Gururla söyledim.
Hoyratça güldüler. Gülmeleri kesilince sözlerime başladım. Öncelikle ben burada çalıştığım parayla geldim. Yiyorum, içiyorum. İçmesem de olur, yemesem de. Bazı subay arkadaşların hayali gibi ilk gece heveslisi de hiç olmadım. Bunu söyledikten sonra birden itişmeler başladı. Sonra bir baktım kendimi yerde buldum. Ben yerdeyken işlerinden biri buranın artık tadının kaçtığını söyledi. Devamında ise öyle evlerden birine gidelim, orada neşemizi bulalım tekrardan dedi. Bu fikri bayağı beğendiler ve peşi sıra hızlıca çıktılar. Yerdeydim. Onurum kırılmıştı. Hem beni çağırmadılar hem de yerdeydim ben. Kendime gelir gelmez kalktım. Bir taksi çağırdım. Acele filan eve sür. Takside giderken düşündüm. Beni yere düşüren o ilk gece aşığı subayı düelloya çağıracağım. Bunu herkesin içinde yapmalıyım ki, onurunu dokunarak, onu aşağılayarak yapmalıyım ki beni reddedemesin. Yoksa, yoksa o beni reddederse ben yerin dibine girerim. Daha hızlı sür arabacı. Hadi. İçeriye bir ışımla girdim. Ama bizimkilerden birisi yoktu. İçeridekilere sordum. Kimse bir şey görmemiş. Sonra o kadın geldi. Adı Liza. Senin sakinleşmen gerek diye içeriye aldı beni. Güzel masajdan sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda Liza sigarasını içiyordu. Sohbet etmeye başladık. Bu geceki utancımın birisinden çıkarmalıydım. O da bu kadın neden olmasın. Ailesini sordum, yaşadığı yeri falan. Bilirsiniz işte, sohbetin ilerlemesi için gerekli sorular. İnanın bana bunları anlatırken o kadar utanıyorum ki. Ama ben çok fazla utanılacak şey yaptım. Ona ölümünün nasıl yalnız ve yalnızlıktan kokmuş olacağını anlattım. Hiçbir zaman aile kuramayacağını, onu hiçbir zaman hiç kimse sevmeyeceğini uzunca bahsettim. Mumu yaktığımda kız kriz geçiriyordu. Kollarını kanatana kadar ısırıyordu. Başını yastığa gömüp çığlıklar atıyordu. Huysuz, pislik, iğrenç bir adam bile olsam dayanamadım. Onu bu duruma ben düşürdüm ve sakinleştirmek yine bana düştü. Biraz zor oldu ama oldu. Üzerine evimin adresi yazan kartı ona verdim. Neden yaptım bilmiyorum. Neden bugün bu kadar çok nedenlerime yanıt yok? Eve gittim. Gelmez herhalde diye kendimi teselli edip durdum. Hem gelirse de kapım açık, sözüm sözdür benim diyerek böbürlendim. Üç gün geçti aradan. Bir tatil akşamıydı. Bizimkiyle yine tartışırken o çıka geldi. Liza. Liza'yı odaya götürdüm. Bizimkinin yanına gidip çay getirmesi için yalvardım. Çaylara ikimiz de dokunmadık. O geceki yaşadıklarımı anlattım. Düzenimin çok kıymetli olduğunu, o yüzden şu adamı bile kovamadığımdan bahsettim. O gün durumuna acıdığım için adresimi verdim. Birkaç gün kalabilirsin ama kalmamanı tercih ederim, dedim ve arkamı döndüm. Çıkarken bir dakika diye durdurdum. Cebimdeki beş ruble parayı ona verdim.
Ve cama doğru uzaklaştım. Bu hareketim ve bundan sonraki hareketim vicdanımı rahatlatmak içindi. Sırf bugün daha çok pişman olmamak için peşinden gittim. Yakalamama umuduyla. Ve yakalayamadım. Ondan sonra ne onu gördüm ne ismini işittim. Akrabam ölünce mirası bana kaldı. O iğrenç işten istifa ettim. Aynı yer altında yaşamaya devam ettim. Düzen benim için her şeydi. Her kitabın, her oyunun anlatmak istediği bir şey var. Biz de onu seslendiriyoruz. Daha fazlası için abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.